Minecraft oyuncularının çoğunluğu Minecraft'ta sıradan şeyler yapar. Ancak bahsettiğim bu çoğunluğa dahil olmayan Minecraft oyuncuları Minecraft'ta oldukça tuhaf, devasa ve başka oyuncuların yapmadığı etkileyici şeyleri yapıyorlar. Ve bu videoda bu tarz şeyleri yapan Minecraft oyuncularından ve yapmış oldukları etkileyici şeylerden bahsedeceğim. O yüzden şimdiden videoyu beğenip kanalıma abone olun ve arkanıza yaslanıp videonun keyfini çıkarmaya bakın. Tamamdır, söylediklerimi yaptıysanız başlıyoruz. Şu an görmüş olduğunuz bu oyuncu devasa bir okyanus inşa etti ve bunu Nether'da yaptı. Ancak bunu yapmak için en son sürümleri değil, eski sürümlerden birini kullanması gerekiyordu. Ve o da tam olarak bunu yaptı. Bu oyuncunun kullanmış olduğu sürümde Nether'a buz yerleştirebiliyor ve bu buzu kırarak Nether'da su olmasını sağlayabiliyordunuz. Ve bu oyuncu da bunu saatlerce, hatta günlerce yaparak bu rekoru kırdı ve en sonunda Nether'ı bu hale getirdi. Minecraft'ın en yavaş speedrun'ı sizce kaç saattir? Tahminlerinizi yorumlara yazdıysanız cevabı gösteriyorum. Aslında 339 saat bana o kadar da yavaş gelmedi. Peki ya siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Her neyse, ekranda görmüş olduğunuz bu oyuncu 339 saatlik bu rekoruyla Minecraft'ın en yavaş speedruncısı oldu ve 133 saatlik eski rekoru egale etti. Size Minecraft'ın en tehlikeli sunucusu hangisidir diye sorsam muhtemelen 2B2T dersiniz ki bu cidden doğrudur. Ancak yine de bu kaosa rağmen bu sunucuda bazı oyuncular oldukça büyük işler başarıyor. Örneğin bu grup 2B2T'de yukarıdan bakınca bu şekilde görünen Obsidian'dan devasa bir yapı inşa etti. Bunu yaparken hiç sıkılmamışlar mı cidden merak ediyorum. Her neyse, sıradakine geçelim. Şu an görmüş olduğunuz bu oyuncu her gün Minecraft'ta bir şeyler inşa etmek için 12 saatini harcıyor. Ve inşa ettiği yapılara bakarsak harcadığı bu kadar saatin karşılığında kendisini bayağı geliştirdiğini söyleyebiliriz. Yani şu adamın inşa ettiği yapılara bir bakın. Sizce de bu yapılar ortalamanın bayağı üstünde değil mi? Bana kalırsa bu yapılar oldukça güzel görünüyor. Özellikle yıllardır Minecraft oynanma rağmen benim inşa ettiğim yapılarla kıyaslayınca. Minecraft Ender Dragon'u kaç kere kestiniz? Siz bu sorunun cevabını yorumlara yazarken ben de tam olarak 1000 kere Ender Dragon'u kesmiş olan bu kişiden bahsedeyim. Kendisini Corvey olarak adlandıran bu oyuncu 2022 yılında Minecraft'ta bir rekor kırmayı kafasına koydu ve kıracağı rekor içinde 1000 kere Ender Dragon'u öldürmeyi seçti ve uzun bir süre harcayarak hedefine ulaştı. Bu arada bu rekoru kırarken kendisi de birkaç kere öldü. Her neyse, bu oyuncuyu Ender Dragon'larla baş başa bırakıp diğer oyuncuya geçelim. Şu an görmüş olduğunuz bu alan neredeyse 3,5 saat içinde bu hale getirildi ve bu alanı bu hale getirmek için yaklaşık olarak 20 milyon blok kaldırıldı ve bu boşluğu oluşturmak için kazma vesaire kullanılmadı. Bunun yerine redstone dahileri özel bir TNT çoğaltıcı yaptılar. Bu arada umarım redstone'dan anlamayan tek kişi ben değilimdir. Bu arada bundan önce redstone'dan anlayan başka bir grup yaklaşık olarak aynı miktardaki bloğu kaldırmak için başka bir redstone düzeneği kullanarak yaklaşık olarak 11 saatte bunu başarmıştı. Şu an görmüş olduğunuz bu katedral sadece güzel görünen bir yapıdan ibaret değil. Çünkü bu yapı aslında içinde dünyanın en büyük depolama sistemini barındırıyor. Bu yapı Kübik Metre ve arkadaşları tarafından yaklaşık olarak bir yılda planlandı, tasarlandı ve inşa edildi. Bu yapı şu anda Minecraft'ta görebileceğiniz en büyük depolama sistemidir. Ayrıca bunun yanı sıra sadece en büyük depolama sistemi değil, en akıllıca tasarlanmış depolama sistemidir. Örnek gösterecek olursak diyelim ki çok fazla taşa ihtiyacınız var. O zaman taşın olduğu sandığı bulun ve taşı seçin. Ardından sol taraftaki sandıktan istediğiniz kadar taşı alın. Yani kısacası bu depolama sistemi sadece eşyaları depolamıyor, Aynı zamanda istediğinizde istediğiniz eşyanın size gelmesini sağlıyor. Minecraft'ta XP seviyenizin maksimum olarak kaç olduğunu gördünüz. Bu sorunun Sharpie için cevabı 21.863'tür. Sharpie isimli bu oyuncu bu seviyeye ulaşmak için normal Minecraft'taki XP farmlarından yararlanabilirdi. Ancak bunu bu şekilde yapmak oldukça uzun süreceği için Ender Dragon kullanılarak yapılan Minecraft'ın en iyi XP farmını yaptı. Ve bu şekilde en azından daha az zaman harcayarak bu seviyeye ulaştı. Bu arada bu farmın asıl sahibi Racework adında bir YouTube kanalına sahip olan bir Minecraft oyuncusudur. Her neyse, sıradakine geçelim. Minecraft'ta şimdiye kadar inşa edilmiş en büyük üssü görmeye hazır mısınız? Şu an görmüş olduğunuz bu yapı Blue Teach tarafından yaklaşık olarak 500 binden daha fazla blok kullanılarak hayatta kalma modunda inşa edildi. Bu arada bu yapının dışı kadar içi de oldukça etkileyicidir. Hatta içinde süs olarak bir uzay gemisi bile vardır. Bu arada bu yapıyı inşa eden oyuncu, yani Blue Teach, ilk olarak bu yapıyı başka birinin sunucusunda yapmak istedi. Ancak sunucunun sahibi bunu reddetti. Minecraft'ın en zor oyun modu macera modudur. Çünkü bu modda blok kıramaz veya blok yerleştiremezsiniz. Ancak bu oyuncu tüm bu zorluklara karşın bir şeyleri kırmak için creeper'ları kullanarak, bir yerlere tırmanmak için ise tekneleri kullanarak kaydı durdurmadan Minecraft'ı bitirmeyi başardı. Bu arada Nether portalını nasıl yapmayı başardı diye merak ediyorsanız Minecraft dünyasını eski bir Minecraft dünyasına değiştirerek bunu başardığını söyleyebilirim. Çünkü eski bir Minecraft sürümünde macera modunda bile kovaları kullanabiliyordunuz. Bu arada bu oyuncu bunları yaparken hardcore modunda oynuyordu. Yani tek bir hatası her şeyi sıfırlamaya yeterliydi. Minecraft'ta çok fazla blok var ve bu bloklardan bazılarını sadece yaratıcı modunda elde edebilirsiniz. Yani en azından normal koşullar altında. Çünkü Booting Killer 73 isimli bu oyuncu Minecraft hayatta kalma modunda asla elde edemeyeceğiniz blokları sadece Minecraft'ın hayatta kalma modunu kullanarak elde etmeyi başardı. Yani bu oyuncunun şu sandığına bir bakın. Bu sandığın içinde normalde asla hayatta kalma modunda elde edemeyeceğiniz onlarca blok var. Şimdi bazılarınız bu blokların nasıl elde edildiğini merak ediyor olabilir. Ancak ne yazık ki bu blokların nasıl elde edildiğinden bahsedemem. Ama yine de çok merak ediyorsanız araştırıp bunları kendiniz bulabilirsiniz. Yine de kısaca anlatacak olursak oyundaki hataları kullanarak elde ettiğini söyleyebiliriz. Minecraft'ta insanlar pek çok şey inşa ediyor ve hatta bazı oyuncular oyunun kurallarını bozup Minecraft'ın dünya sınırlarının dışında bile bir şeyler inşa edebiliyor. Ve bunu şu an görmüş olduğunuz güncellemede siz de yapabilirsiniz. Bu güncelleme yayınlandığında Metford isimli bu oyuncunun aklına tuhaf bir fikir geldi. Ve bu fikir bu güncellemede oyuna eklenen blokları fırlatma özelliğiyle yapı sınırının dışına şu an görmüş olduğunuz bu yapıyı inşa etmekti. Bu arada End Portal bloğunu nasıl elde ettiğini merak ediyorsanız o da bu güncellemenin bir özelliği. Tuhaf bir şekilde bu güncellemede End Portal bloklarını sandıklardan vesaire elde etmeniz mümkündü. Ayrıca bunu yapmanız da mümkündü. Şu an görmüş olduğunuz bu oyuncu Minecraft'ın en iyi speedruncılarından biri. Çünkü bu oyuncu speedrun'ı yaptığı kategoride başka insanlarla değil direkt kendiyle yarışıyor. Çünkü görebildiğiniz üzere ilk 9'da direkt kendisi yer alıyor. Yani direkt Famebird zirvenin tek kişilik sahibi. Bu oyuncu ilk başta 4 saatin altında bir rekor kırdı. Ancak bu ona yetmedi ve oldukça uzun bir süre boyunca sayısız denemelerde bulundu. Ve bu rekorları da kırıp en sonunda 3 saatin altında kalan bir rekora sahip oldu. Ve bu şekilde sevindi. 2019 yılında Gio Square isimli bir oyuncu oldukça zor olan bir şeyi başardı. Oyuna hiçbir şey yerleştirmeden, hiçbir şey kullanmadan oyunu bitirdi. Yani hiçbir eşyayı kullanmadı, hiçbir şeyi craftlamadı veya hiçbir şeyi kırıp yerleştirmedi. Bu oyuncu oyunu aktif bir end portalına sahip olan bir seed'de oyuna başladı ve bir şekilde bu portala ulaşıp Ender Dragon'u öldürmek için portala girdi. Ancak zor kısım daha yeni başlıyor. Çünkü bu oyuncu Ender Dragon'u öldürmek istiyorsa önce End kristallerini yok etmeli. Zor mu demiştim, bu oyuncu için bu pek de zor sayılmaz. Çünkü bu oyuncu aklını kullandı ve oyunun zorluğunu düşürdü. Ardından ise Ender Dragon'u kullanarak End kristallerinin Olduğu yerlere ulaştı ve End kristallerini yumruk atarak patlatıp ardından yine yumruklarını kullanıp Ender Dragon'u öldürdü ve hiçbir eşya kullanmadan oyunu bitirme rekorunu kırdı. Şu an görmüş olduğunuz bu yapı şimdiye kadar Minecraft'ta yapılmış en iyi yapılardan biridir. Bu yapı tek başına bile dikkat çekecek bir sürü yapıyı kendi içinde bulunduruyor ve tüm bunlardan daha ilginç olanı bu yapının 2B2T sunucusunda yapılmış olmasıdır. Yani 2B2T sunucusunun nasıl bir sunucu olduğunu biliyorsanız burada bir şeyler inşa etmenin ne kadar zor olduğunun farkındasınız demektir. Ek olarak böyle bir yapının uzun bir süre boyunca hayatta kalamayacağının da farkındasınız demektir. Ki bu yapıyı inşa edenler de bunun farkında olacaklar ki Aralık 2022 tarihinde kendi yaptıkları bu yapıyı patlatarak yok ettiler. Yani kendi yapılarının sonunu kendileri getirdiler. Bir Minecraft oyuncusunun Minecraft'ta 26 milyon kez öldüğünü biliyor muydunuz? Şaka değil, cidden bir oyuncu kendisini 26 milyon kez öldürdü. Yalnız Creeper isimli bu oyuncu Minecraft'ta kendisini öldürerek bir rekor kırma kararı aldı ve şu an bunu başarmış bulunuyor. Bu oyuncu bu başarıyı Hypixel sunucusunda elde etti ve bu başarıyı kendisini normal bir şekilde öldürerek çok uzun bir sürede elde edeceği için yeniden doğma noktasını boşluğun tam üstüne yerleştirdi ve bu şekilde kendisini oldukça hızlı bir şekilde öldürerek Minecraft'ın en fazla ölen oyuncusu olmayı başardı. Bu arada bu oyuncu Hypixel sunucusunda böyle bir şatoya da sahiptir. Yani kısacası bu oyuncu ölmek dışında şeylerde de oldukça başarılı. Minecraft'ta tek bir zıplayışta en fazla kaç blok yukarı zıplayabilirsiniz? Minecraft'ta bazı yöntemleri kullanarak zıplayacağınız mesafeyi artırabilirsiniz. Ve bu görmüş olduğunuz YouTuber bunu birazcık abartarak 59.000 blok yukarı zıpladı. Bu arada bunu sadece hayatta kalma modunu kullanarak yaptı. Nasıl yaptığına gelecek olursak kısaca end kristallerini kullandı diyebiliriz. Ancak uzun şekilde anlatacak olursak end kristallerinin patlamasından hayatta kalabilmek için zorluğu düşürdü ve yukarı doğru 59.000 blokluk bir mesafeyi kat edebilmek için yaklaşık olarak 1000 end kristali kullandı. Ayrıca tüm bunları hayatta kalma modunda yaptığı için bu kadar end kristalini elde edebilmek için Blaze, Ghast, Enderman, kum vesaire gibi farmlar yaptı. Son olarak ise end kristallerinin gücünü kullanarak bu rekoru kırdı. Ayrıca bu mesafeden yere düşerken elinde bir su kovası bulundurdu ve başka bir rekor kırdı. Her neyse, bu başka bir videonun konusu. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca devamının gelmesini istiyorsanız bunu yorumlarda belirterek gelecek bölümün daha hızlı bir şekilde gelmesini sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.